Merhaba arkadaşlar, bu videoda size birlikte Moskova Knezliği olacağız. Moskova Knezliği Mos Rusya'nın önceki bir hali. Bu olunca iki de Rus İmparatorluğu, bu büyük bir Rus İmparatorluğu, bu başka bir Rus İmparatorluğu. Biz bu olacağız aslında. Bizim amacımız bu, bu olacak. Aşağıya, yani aşağı kısımlara aş, en aşağısı Kalmık Avar Hanlığı'na kadar uzanırken en üstü Novgorod Cumhuriyeti'ne kadar uzanan bir ülke olacağız. Kazak Hanlığı da var tabii ki de. Evet, bu kayış şekli. Kazak Hanlığı burada çünkü Orta Asya, Asya'ya kadar kaymadılar. Biz de daha kaymadık. Aslında kaydık biz. Biz kaydık da daha Kazak Hanlığı, Kazak, Kazakistan kaymadı. Ne diyecektim ben? Vururum. Vuruyorum. Dışarıya bak. Sonra öldüler. Bakmayın bakmayın. Bakmayın. on dört oldu. Hızlı bir şekilde saldırabiliriz. Bize şeyler gerekiyor. Biz bunu koruyacağız. Bu. Bu bayrağını koruyacağız. Bu T L Rus İmparatorluğu başka bir tane bulunmuyor. Başkentimiz Moskova olacak. Aşkabat değil. Aşkabat olmayacak. Kesinlikle Aşkabat değil. Ve burada da ileride bir yer. Giga Doğacı. Tamam, resim çok kötü, evet. Çok kötü bunu biliyorum. Bir bakalım. Bize bu ülkeler lazım. Öncelikle şu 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 şu. Bakalım. Evet. Tamam. Alabiliriz. Güçlüyüz bunların. Bayağı bir güçlüyüz. Minicik ülkeler. Moskovi. Burası Moskovi. Hemen savaşımızı ilan. Oh. Müttefiklerimi çağırabiliyorum. Ama hayır. Türkler gibi Ruslar da savaşa tek girer. Ne? Rahat elimi bunun üzerinde yürütebilirim.
Bak bunu yeni öğreniyorum işte. Buraya da giriyoruz. Urumçi. Ukliç'e girdik. Tamam. Bitti. Çat çat aldık. Bütün topraklarını hemen alıyoruz. Tamam. Şimdi ise başkente git. Moskova Knezliği büyüyecek. Moskova Knezliği büyüyecek. Büyüyecek ve büyüyecek. Başka ne yapabilirsin ki? Edirne. Edirne. Burada Osmanlı. Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı. Burada da Konstantinopol var. Konstantiniye. Burada da Osmanlı İmparatorluğu. Samsun bura. Samsun. Burası Kafkasya. Kafkasya bura. Çerkesya. Çerkesya var. Tamam, Moskova Knezliği. Evet evet ülkem oradan adam kayırabiliyoruz biz. Biz onlarla dost. Ben düşman sanmıştım ya lan, tamam dost dost dost. Arkadaşlar benim bir şey var, sen değil ama. Altı bin. Ben şunu beş bin yapayım da bir. İşgal ettiğimiz topraklarda mutlu değil misiniz? Tamam. Sonra bunu yapıyoruz. Asimile işlemlerini başlatmamızın sebebi burada isyan çıkabiliyor. Vergileri fullleyince falan mesela isyan falan çıkıyor. İsyan, isyan çıkıyor. İsyan değil, isyan. <laughs> Bu bölümde biraz Kafkasya'ya doğru gitmeyi düşünüyorum. Kafkasya'ya, Kafkasya'ya doğru. Kazakhan'da ya da ben bu bölümde şunları alalım. Şu ikisini, şu ikisini. Bu bölümde biraz küçük. Bu, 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 bir de bu. Rayaz, Raza, Rayazan. Bu yanındaki yeşil olan. Bu, bu ikisi.
Sonra da Bel Belozersk'de dalmayı düşünüyorum. Böyle. Böyle bence iyi olabilir. Burada bin asker yapıyorum <laughs> bunlarda. Buradan adam basıyorum. Buna bin asker yapacağım. Eğer zamanımda bu kursumun bir ders çalışmaya başladım. Şu anda bir profesör olmuştum ama bu kimsenin umurunda değil. İnsan sevdiği işi yap insan sevdiği, sevdiği işi yapar. Bu da böyle bir söz olsun annemde. Dostuma da alacağım. Adamın şey, adam çocuk doğuruyor. Doğurdu çocuklara bak şurada. Allah. Bu full full gerekiyor. Bu taraflarını çekiyoruz adamdan. Bir tane de şey mi yapsak şu. Acaba şu Ryzen'da bir vasal olarak mı alsak? Sonra dalırız. Bence böyle vasal olarak alalım. Vasal bize para desteği yapsın. Çünkü şu an nasıl sanki çok bir para kazanamıyoruz. O yüzden onu şey olarak kullanırız. Bir vasal. Onu vasal. Onu vasal yaparız. Ama orada başka bir şey yok. Onu, bunu vasal yapacağız. Bakın bu kırmızıyı vasal yapacağız. Tamam, bunu alalım. Bunu vasal yapalım. Bunu. Bunu vasal yaparsak iyi olur. Bunu alacağız. Bunu vasal yapacağız. Bunu alacağız. İleriki bölümlerde de bunu alıp bunları alıp büyüyeceğiz. <coughs> Tamamdır. Moskova, Moskova'ya gidiyoruz şimdi. Moskova. O fiyatları İngilizce ama olsun.
Perm. Güzel. Bu bana bağlı bir devlet miymiş lan? Bu nerede bari? Hocam tamam. Oğlum bu benim bu, bu adam benim üç katım değil mi? Ben bunu nasıl savaş ilan etmeden? Bu nasıl benimle başlıyorsun? Ateşkes. Tuz boyunca tamam. Şu anlık bir sıkıntı çıkarmasınlar çünkü. Onlarla sonra hesaplaşacağız. Öyle. Biraz hareket etmem, biraz süratliyim. Arkadaşlar ben askerleri on bini ben askerleri bir boy büyütüp geldim. Dört geldi. O kadar da, o kadar da öyle bir oyun değil zaten. Te dalıyorlar. Girdiler. Giriyorlar bize. He tamam. Çekirgere. Çabuk. Bari bunu ben buranın adını değiştireceğim. Moskovi. Buranın adı böyle olsun. Moskovi. Ya, yanlış yazdım ama olsun. Fark etmez. Arkada Moskovi yazıyor. Moskovi. Bizim savaş ilan etmezse. Çıkarıcı çerçevede altı bin. Güzel, tamam da alıyoruz. Bir dakika.
Ana bu adam dört bin asker yetermiş. Bu adamı sınıra kadar yapıyoruz arkadaşlar. Rise of Nations'ı da böyle <laughs> yapıyoruz. Ama Rise of Nations'da daha da kolay. Rise of Nations daha çok daha kolay bu iş. Mesela şu, şu devlet alalım, şuna bir dalalım. Sonra da biz bölümü kapatırız ya. Biraz kısa olacak ama yani kabullenin bunu. Hadi akıl alıyoruz. Ama da bize. Tamam. Moskova Knezli olarak büyüyoruz. Alacağız belki de tamamını alacağız. Onu vasal da yapabilirdik ama ben buraya hiç bakmamıştım ya. Şuna mı versek acaba? Onları şöyle yapalım. Mallar böyle olsun. Tamam, iyi. Bir de şuna da alalım. Bu bize Bel Belozersk'e de alıp ben, bu videoyu bence bitirelim. Sonuçta bu adamın bence dayanabilecek, bu adamın sanki dayanabilecek çok bir gücü var yani, sanki var. Sanki. Sanki dayanabilecek gücü var da bana dayanacak.
Adamların ateşkesimiz vardı. Tam da bu zıynede, tam da buranda denk geldi. Aa, burada su çıkabiliyor. Bu adam da çıkabilir o zaman. Böyle yüzsüz adam dizeceğiz. B. Gidiyoruz. Bir aldık. Hemen burada. Şimdi biz askerlerimizi başkente Moskova'ya adını değiştirdim. Toplayalım bir. Toplayalım siz. Sonra da bu serinin, bu sonra da bu bölümün sonuna geliriz. Şu anda çok bir şeyle de almadık, evet. Ama olsun. <laughs> Tamam, asimile işlemlerini de başlattık.
Şimdi bu bölümümüzü bu bölümümüzde görüşmek üzere. Sonraki bölümümüzde sizinle birlikte daha fazla şey yapacağız. Ve bu serinin sonunda bunu koruyacağız. Görüşmek üzere. Bay bay.